Merhaba değerli takipçilerim. Bugün Antalya Göynük Dino Park'tayım. Dino Park'ı gezeceğiz beraber. İçeride neler var onları anlatacağım. Dino Park'a girmeden önce burada yine ateşimizi ölçecekler. Yine maske kuralı burada da geçerli. Tabi içeride gezen insanlar var. E, dolayısıyla maskemizi de takacağız. Ateşimizi ölçecekler. Ateşimiz ölçüldü. Gül şerbetimizi içtik. Bize Katya Hanım burada neler var anlatacak. Daha sonrasında da ben içeriği gezip sizlere kısa videolarla göstereceğim. Katya, öncelikle gül şerbeti lezzetliydi. Bunun için teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi. Bize anlatır mısın içeride nereleri gezeceğiz?
İçeride otuz beş tane adet dinozorlar var. Ücretsiz aktivite var. Gül ve lavanta bahçemiz var. İki tane yüzme havuzu, çocuklar için fosil havuzu, binebilir dinozorlar, hayvanat bahçesi, iki tane trambolin, onlar ücretsiz. At turu, akülü arabalar, salto trambolin ve binebilir botlar, onlar ekstra ücretli.
Evet. Bir de bize bunları Rusça anlatır mısın?
Tabii. На территории парка есть тридцать пять макетов динозавров, пятнадцать которые анимационные. Возле анимационных стоит датчик движения, вы будете проходить, он сработает. Также в стоимость билета входят бесплатные развлечения. Это два бассейна, два батута, детская полоса препятствий, раскопки и комната страха для взрослых. Отдельно оплачивается катание на лошадках, сальто, батут и катание на машинках.
Buraya gelen bütün misafirlerin ateş ölçülüyor, maskeler ikram ediliyor, gül şerbeti ikram ediliyor ve daha sonrasında mesafeli bir şekilde içeriği geziyorlar. Doğru mu? Peki. Sana teşekkür ediyoruz. Biz içeriği gezmeye başlayalım. Kolay gelsin. Evet, burası fosil havuzumuz. Çocukların kumun içerisinde rahatça ve özgürce oynayabileceği bir alan. Çocuklarınızı geldiniz buraya. Burada kazmayı seven, toprakla uğraşmayı seven çocuklarımız burada fosiller çıkartabiliyorlar. Burası fosil havuzumuz.
Herkese merhaba dostlar. Dino Park'ta eğlence tam gaz devam ediyor.
Приходите к нам в dinopark, вам очень понравится. Мы вас ждем.
Değerli takipçilerim, size kısa kısa Dino Park'ı anlattım. Sizleri de Dino Park'a bekliyoruz. Muhakkak gezin.